Bunu bana okulda kimse anlatmamıştı. Tarih bize her zaman anlatıldığı gibi aktarılmadı. Bugün tarihte yanlış bildiğimiz 3 gerçeği konuşacağız. Belki bazılarını ilk kez duyacaksınız. Birinci gerçeğimiz Kleopatra. Kleopatra, herkes onu Mısırlı sanıyorken ama aslında değildi. Kleopatra Mısır'ı yöneten Ptolemaios hanedanına aitti. Bu hanedan Yunan kökenliydi. Yani tarihin en ünlü Mısır kraliçesi etnik olarak Mısırlı değildi. Onu güçlü yapan şey güzelliğinden çok zekasıydı. Siyasi bilgisi ve dili çok iyi kullanmasıydı. Birden fazla dil biliyordu ve siyaseti çok iyi okuyabiliyordu. İkinci gerçeğimiz Orta Çağ. Orta Çağ genellikle karanlık, cahil bir geri dönem olarak anlatılır. Ama bu anlatım eksiktir. Bu dönemde üniversitelerde vardı. İnsanlar felsefe, matematik ve tıp gibi alanlarda çalışıyorlardı. Herkes bilim insanı değildi elbette. Ama herkes de bilgisiz de değildi. Yani Orta Çağ sadece karanlıktan ibaret değildi. Tarih tek bir kelimeyle anlatılamaz. Üçüncü gerçeğimiz Vikingler. Vikingler genelde sadece savaşçı olarak biliyoruz. Ama Vikingler aynı zamanda tüccardı. Uzun mesafeli ticaret yapıyorlardı. Farklı toplumlarla temas halindeydiler ve geniş bir ticaret ağları vardı. Yani Vikingler sadece kılıç ve savaş demek değildi. Onlar aynı zamanda gezgin ve tüccardı. Tarih bazen anlatılandan çok daha farklıdır ve yanlış bildiğimiz çok şey var. Eğer tarih, bilgi ve gerçekler ilgini çekiyorsa kanalımı takip etmeyi unutma.